Buyur Kadir abi.
Yaman. Şimdi Mahmut aradı. Bu Cihan'ın eski karısının bir anasıyla bir de abisi varmış hayatta. Abisi Almanya'da yaşıyormuş. Ama annesi burada, İstanbul'da oturuyormuş.
Adres verdi mi Mahmut abi?
Verdi verdi. Necip şimdi mesajla geçecek adresi sana.
Tamam Kadir abi. Ben gidip bir konuşayım kadınla. Sana haber veririm. Görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Bu ne lan, hemen bitiyor bunlar.
Şu zıkkımları topla yok et. Bundan sonra içmek yok.
Baba burada otur otur zaman geçmiyor. Böyle tatlı bir sohbet içerisindeyiz bu minik arkadaşlarla.
Yarın sosyal hizmetlerden gelecekler. Böyle mi çıkacaksın lan karşılarına? Kalk.
Oh baba tamam tamam. Of.
Evladım kime baktın?
Ben Nazmiye Hanım'a bakmıştım da.
Nazmiye Hanım Almanya'da oğluna gitti.
Peki teyzeciğim, sizde telefonu var mı onun?
Yok evladım.
Ne zaman gelir peki? Bir şey dedi mi size?
Bilmem ki. Birkaç gün oluyor yeni gitti. Sen niye aramıştın Nazmiye Hanım'ı?
Bu eski damadıyla ilgili bir şey soracaktım da. Geldiğimde kartımı verir misiniz ona? Beni ararsa sevinirim.
Olur yavrum da onun pek eski damadıyla arası yoktur. Gelip gitmez ama. Tamam ben yine de veririm. Hadi iyi günler oğlum.
Güle güle. İyi günler teyzeciğim.
Peruş, hadi bana yardım et şu giysileri toparlayalım ya. Cihan Bey laf ediyor gerçi ama içlerinde lazım olanlar var.
Ay ona da mı laf ediyor?
Evet, düzeyimizi biraz düşük buluyor beyefendi. Giydiklerimizi layık bulmuyor kendisine.
Yaman.
Feraye? Bugün öğleden sonra müsait misin?
Sen vazgeçmeyecek misin Yaman? Ha? Konuşulacak bir şey yok demedim mi ben sana en son?
Toprak'la görüştüreceğim seni. Duyuyor musun beni?
Duyuyorum evet.
Öğleden sonra okulun önünde bekleyeceğim seni. Okul çıkışına gel.
Şaka mı bu şimdi ya?
Ne oldu hayrola?
Öğleden sonra Yaman Toprak'la görüştürecekmiş beni.
Allah Allah.
Şş. Yürüyüş için topuklu ayakkabı falan getirmiyorsun değil mi?
Sen hafta sonu bu espri anlayışını getirme. Ben de topuklu ayakkabı getirmeyeyim, olur mu?
Ha. <laughs> Bir avukatla çıkmanın en kötü yanı bu işte. Her şeye bir cevap. Senin işin bitmiş hani burada.
Ne diyorsun lan?
Ne yüzle geldin buraya?
Bak benimle adam gibi konuş Mesut.
Bir dakika, bir dinlerseniz.
Ya adam dediğin hatalarından bir ders alır. Bu kaçıncı? Ha? Haltları yiyip yiyip ondan sonra abimden özür diliyorsun. Adam ol da ona göre konuşayım seninle.
Ulan sen kendini ne zannediyorsun ha?
Ya bir dakika, sakin olur musunuz biraz?
Abi.
Sen abinin sağdan soldan etkilenip fevri hareket etmemesini, sizlere sırt çevirmemesini istiyorsun değil mi?
Evet.
Sen de kardeşlerinin seni anlamadan, neyi neden yaptığını bilmeden fevri davranmamalarını, sana sırt çevirmemelerini istiyorsun değil mi? İkiniz de aynı şeyi istiyorsunuz. O zaman ortada bir sorun yok. Bu akşam barış gecesi yapalım. Birlikte yemeğe çıkıp sakin sakin konuşalım. Tamam?
O zaman arayayım Dilara da gelsin.
Melek de gelsin madem.
Tamam. Yoldan ararız ikisini de.
İyi al çantanı gidelim hadi.
Hadi buyurun madem.
Teşekkür ederim bu görüşmeyi ayarladığın için.
Bir şey değil. Artık konuşmanız gerekiyordu. Bu arada aslında tam da belli değil ama ben içgüdülerimde pek yanılmam. Cihan pek tekin bir adam değil.
Bunu içgüdülerim mi yoksa dedektifiniz mi söylüyor?
Ne dedektifi?
Bilmiyor musun? Sizinkiler evliliğimin sahte olduğunu ispatlamak için dedektif takmış peşime.
Nasıl ya?
Ha, senin yine hiçbir şeyden haberin yok.
Toprağı alayım konuşuruz yine.
Konuşacak bir şey yok. Alıştım ben sizinkilerin bu hallerine. Eğleniyorum çok. Oyunu bozmana gerek yok.
Hey yarabbim.
Akşam yemeği mi? Tamam abi. Biz yengemle geliriz.
Hı hı.
Görüşürüz.
Tamam Necip. Necip aradı. Yemeğe gidiyormuşuz akşam.
Beni de Mesut abim aradı. Barışmışlar anlaşılan.
Zahide anne kızmasın.
Aman neye kızacakmış? İyi oldu. Sıkıntıdan patlayacaktık evde. Hadi biz de hazırlanalım.
Hadi. Ne giyeceksin?
Bilmem. Çok teşekkür ederim Toprak. Bunu kabul etmen çok anlamlı benim için. Ben... Hay Allah. Yani benim sana anlatmak istediğim o kadar çok şey var ki. Kolay değil tabii. Yengen diye bildiğim biri karşına çıkıp ben senin annenim diyor. İnsan çok şaşırır.
Çok şaşırır ama böyle bir şey hiç olmamış gibi davranamaz. Değil mi?
Ben senden bunu hemen kabul etmeni beklemiyorum. Ama bir düşünürsen eğer değişen bir şey yok. Ben yine senin sırlarını paylaştığın, çok eğlendiğin Feraye yengen yerine Feraye annen olacağım sadece. Hemen değil. Yavaş yavaş. Bunu bir düşün lütfen. Zaman tanıyalım birbirimize. Bir kez öpsem seni. İzin var mı?
Hı hı. Artık eve gidebilir miyiz dayı? Annem merak etmiştir.
Tamam gideriz dayıcığım. Gideriz. Hesabı alabilir miyiz?